Ah bir şarkı yapsam şöyle yapardım. İlk o eve girişin, selvi boylum, esmer yarim, delikanlım. Bak bütün şarkılardan da esinleniyorum arada.
İran'ım,
Kimin öyle bir şarkısı var biliyor musun?
İranlım,
Yıldız Tilbe'nin.
Doğulum de doğulum.
Doğulum, Karslım,
Karslım. Ankaralım.
Angaralım.
Kurban oldum.
Kurban oldum.
Gadasını yedim.
Gadasını yediğim. İlk o eve girişin. Beni benden almıştı.
Ay, ay, ay.
Sonra sen birçok kızla ilgilendiğin için ben seninle ilgilenmedim.
Kız Adnan kimseyle ilgilenmedi.
Sen bayağı şiire döktün şu an Melis.
Kimseyle ilgilenmedi ki Bay Saygı deyip dalga geçiyorduk çocukla.
Sonra çok saygılıydın bana karşı.
Rap yapsam bunu bence.
Yo, yo.
Sonra bana çok
Yo, Adnan. Adaşım. Yo, yo.
Ne düşünüyorsunuz peki? Sizin kızınıza uygun kesin bu diyeceğimiz adayla Gözde olur mu? Bir ilişki onaylıyor musunuz?
Yani onu onlar kendi aralarında zamanla karar verecekler. Yani tanıdıkça insan birbirine karar. Hani bir anda bir şey olmaz.
Yani.
Görüşmeyle. Ben kızım artık neyse onun arkasındayım. Arkasında değil, yanındayım sürekli. Normal hayatta da öyleyim yani. Ne karar verirse saygı duyarım.
Peki Kafanızda bir aday mı var yoksa adaylar mı?
Ne güzel.
Yani birden fazla mı?
Aday.
Bir aday.
Evet.
Bir kişiyi kafaya koydunuz geldiniz yani.
Aynen.
Hedef bir tane.
Onunla da görüştünüz mü içeride?
Görüştük.
Ne diyor? Olumlu mu bari?
Sürpriz.
Kendilerinin kararı, evet.
Sürpriz mi? Ay merak
İzledikçe gösteriyorlar ya siz o zaman görürsünüz.
İkiniz de aynı kişiden yana mısınız?
Evet.
Ya ne tesadüf.
Hadi ya.
Ay yok artık. Artık kafayı yersin tümden.
Sen kafayı yedin.
Duyma sen.
Kız heyecanlandı orada.
Biliyorsunuz Ayça gitti geldi. Emre ile ilgileniyor hala. Gözde de Emre ile ilgileniyor biliyor musunuz?
Evet biliyoruz.
Bu duruma nasıl bakıyorsunuz?
Her şey kısmet. Kısmetse olur ya programı. Gerçi şimdi dışarıda da öyle ama burada evde olarak değil yani dışarıki hayatta da. Kısmet yani.
Emine Hanım, Ayça hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Ama bunlar konuşularak halledilecek şeyler yani.
Evet.
Düşünmek zorunda değil zaten kimse bir şey.
Yani evet düşünmek istemiyorum yani.
Herkesin kendi fikri, kendi zikri yani.
Düşünecek hiçbir şey yok.
Bu kadar net.
Yani tabii ki.
Zaten düşünmezseniz sevinirim. Benim hakkımda bir şey.
Yani reddedilmek bu kadar zor gelmemeli bir insana diye düşünüyorum.
Bu sizi hiç ilgilendirmez ama biliyor musunuz? O benimle onun arasında olan bir şey.
Fikrini söyle Ayça'cığım.
Tamam, ben de fikrine saygı duyup ona cevap
Tamam Ayça, sakin ol sen
Gözdeciğim, ben
veriyorum.
hayatım.
size bakarak konuşuyorum bu arada.
Sakin ol, anne var orada.
Onlara bakarak benim hakkımda konuşmayın o zaman. Onlar hakkında konuşun.
Fikrim soruldu. Ben burada bir misafirim.
Ama her bayan biliyorsunuz ki ayrıldıktan sonra bir acı çeker yani. Siz de bir bayansınız.
Evet.
Reddedilmek hani her bayana koyar.
Biraz gururlu olmalı ama.
Sizce böyle bir aşktan sonra Gözde ile sağlıklı bir ilişki yaşayabilirler mi?
Aşk, aşk diye bir şey yok yani.
Nasıl yani?
Herkesin geçmiş hayatında bir şeyler olabilir. Hepimizin oldu. Ama bunu evlendikten sonra sürekli bunu dile getirmenin bir anlamı yok ya da beraberken başkasıyla.
Henüz evlenmediler ki.
Geçmişte olan bir şeyin, beraberken de aynı şekilde, geçmişte olan şeyleri konuşmanın hiçbir anlamı yok.
Şu an gelecek için konuşuyoruz ama <laughs> hani Gözde ile Emre başladığında bu kadar büyük bir aşkın üstüne Gözde ile başlarsa sağlıklı bir ilişki olacak mı sence?
Melis Hanım. Evet.
28 yaşındasın.
Başlanmaz zaten bu şekilde.
Hı hı.
Bir ilişki başlamaz.
Sağlıklı olur mu peki?
Olur tabii ki.
Başlasa da
Tabii ki olur.
her şey göz önündeyken.
Kimsenin kimseye karşı bir sevgisi, aşkı yok yani burada gördüğüm kadarıyla.
Bunu anladınız.
Gözde'nin beraber olacağı kişiyle.
Hı hı.
Var mı onun aşkı kimseye? Yok yani, bitti, bitirdim diye defalarca söyledi. Öyle değil mi? Yanılıyor muyum ben?
Doğru.
Söyledi ama işte dil söylüyor. Gözler de söylemeli bence.
Ay Mehtap ya.
Bence söylüyor yani. <laughs> Yeter artık diyor sürekli. Bırak diyor yani.
Ablam sıkı takipçiniz bu arada.
Evet.
İçeride konuştunuz Emre'yle.
Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Çok beğeniyorum.
Demek ki bu yüzden bu kadar netsiniz.
Sürpriz yok.
Ya zaten karşıdaki kişinin Emre olduğunu biz anladık.
Çünkü Gözde'nin ilgilendiği kişi de o.
Gözde'nin ilgilendiği kişi de zaten Emre. Siz tek bir adaya yönelik gelmişsiniz belli ki.
Ama Ayça hala vazgeçmiş değil.
Bunun Emre olduğunu zaten anladık ama hani
Evet.
Ters köşe bile yapabilirler belki, belli mi olur?
Ama tek taraflı değil yani iki tarafın da birbirini istemesi lazım bu konuda.
tabii ki iki tarafın da birbirini istemesi lazım ama şu anda Emre Gözde ile arasındaki şeye bir ilişki gözüyle bakmıyor.
Emre de bakmıyor.
Hayır Emre, pardon Emre diyecektim zaten. Emre ilişki gözüyle bakmıyor. Gözde'nin de ilişki gözüyle baktığını
Ben de aynı şekilde.
Evet.
Onlar şu an tanıma aşamasında yani.
düşünmüyorum. Birbirlerini tanıyorlar herhalde sadece şu anda.
Evet, şu an tanıma aşamasında.
Ama hani Ayça'ya da haksızlık oluyor sonuçta burada. Onlar gerçekten güzel bir aşk yaşadılar. Evet şu anda birbirlerini sevmiyor olabilirler ama geçmişte çok güzel bir aşk yaşadılar. Ben o kadarını söyleyeceğim sadece.
Ama siz de yaşadınız. Çok güzel bir aşk.
Evet.
Biz de yaşadık çok güzel bir aşk ama bitti.
Sen söylüyorsun bunu yani. Bak bitti.
Bitti.
O da bitti.
Ama hani yaşanmamış gibi konuşmayalım yani. Güzel bir aşk yaşadılar. Onu söylemeye çalışıyorum.
Sana söylediğim sadece kendini ezdirme ama fazla da yükselme. Sen biliyorsun bizim aile terbiyemizi öyle bir olamayız yani.
Okey.
Ha, kendini de ezdirme.
Emre ile sadece şu an tanımaya çalış. Birbirinizi şu an tanıma aşamasındasınız.
Böyle ani çıkışların olmasın Emre'ye karşı.
Ben Emre'nin hoşuna gitmiyor. Emre'ye karşı aynı çıkışlarım mı olmuş?
Yani hayır olmasın diyorum. Ani çıkışların olmasın. Emre'ye de hepsine karşı söylüyorum.
Evet.
Kızlara da durup dururken böyle egolu diyorlar ya, onu sil yani insanların kafasından.
Anladım.
Evet.
Ya benim aslında amacım şu, ben de aynı şekilde Emre'yi tanımaya çalışıyorum ve aynı şekilde ben de Emre'ye mesafe koyup Emre artık seni tanımak istemiyorum, başka adaylarla yoluma devam etmek istiyorum diyebilirim. Bu hak da benim hakkım. Sonuçta ben direkt hani Emre'ye sana talibim, birbirimizi tanıyalım bu muhabbet yoktu bizim aramızda. Ben de onu tanımak istedim, onun da adayı yoktu, benim de adayım yoktu ve en doğru kişilik o bir karakter olur ya aklınızda. O Emre'ye yakın bir karakterdi ve birbirimizle anlaşabileceğimi ben düşündüğüm için zaten Emre'yle konuşmaya başladık ve ilk geldiğim günden beri de emin olun damatlar evinde en çok bana sıcakkanlı olup da konuşup muhabbetimi saran tek insan Emre'ydi. Ben bu yüzden ilk zaten Kırmızı Oda'ya Emre'yi çağırdım. O şekilde ilerledi. Hani sonuç ne olur bilemem ama bundan eğer olumsuz olacaksa bile bunu en sancısız şekilde, ben biliyorsun birini sevdim mi tam severim,
Evet, ben de onu
Evet, sonuna kadar
zor vazgeçerim.
söyledim.
gidersin. Evet.
Erkekler evinde öyle söyledim.
Ne söyledin?
Hani sevgisinin arkasında durur mu? Durur dedim. Sahiplenir.
Sordular onlar.
Ne sordular?
Ne kadar durur, nereye kadar dediler.
Kim sordu?
Hepsi sordu genelde.
Hepsi genel olarak soruldu.
Sonuna kadar gider dedik yani. Sonuna kadar. Hiç. Abi.
Ama en ufak bir şey gördüğü zaman da imkansız.
Bazen sevginin arkasında duracağız.
Evet.
Seviyorsan bazı
Mesela Ceyda ile Adnan gibi yapmayacaksın.
Ama şimdi anne, hayır şöyle bir şey var. Ben bir de şunu yapamam yani. Her şey bittikten sonra ve araya böyle nefret ve
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.